Peki.
Tövbe yarabbim.
Trabzonspor e, bu hafta sahadan gülerek ayrıldı. Levent abi, beğendiniz mi Trabzonspor'un oyununu? Gelecek için umut verdi bence.
Şimdi tabii ki bir defa transferler e, maalesef bizde bu transferler son dakikaya bırakılmaya devam ediyor. E, kulüpler sezon başı yetiştiremiyorlar ama Trabzonspor'un Malatya galibiyetinin ötesinde hem oyun olarak zaman zaman beğendim ama gollere golleri çok beğendim. Özellikle Nwakaeme'nin attığı gol muhteşemdi.
Çok güzel.
Böyle yelpaze gibi salladı defansı. Solunu aldı, geldi vurdu. Kalecinin kapattığı köşeden gol yaptı.
Muhteşem anlattınız. Gerçekten yelpaze yani bir bilek hareketi, bir vücut hareketiyle muhteşem.
Tabii, tabii. Yani inanılmaz. O işte vücut hareketini kullanmak başka bir. Ben vücudu kullanan oyuncuları severim her zaman. Bunlar kaliteli oyuncular. Yani estetik yönü güçlü oyunculardı. Mesela Linnes'in yerinde Nwakaeme olsaydı <laughs> o yelpazeyi beş, Fenerbahçe'nin beş defansını yapıp sağ ayağıyla köşeye golü yapardı.
Tabii. Doğru. Ben Baker'ı da çok beğendim bu pas.
Bunu tabii tabii. Yani ben bu yüzden dolayı çok beğendim. Ee, burada mesela burada da hakem Malatya'nın golünde biliyorsun VAR'a çağrıldı offside olan pozisyonda.
Evet.
Ama bunun derinliğini sonra öğrendim. Demiş ki aslında çağırmasa doğru olurdu Serkan Tokat. Şöyle söylemiş. Orta yapıldığında e, Adem offside ama bu offside senin bakışın, senin sana göre rakip takımı meşgul ediyor mu kaleci oyuncu, yani aktif pozisyonda mı pasif pozisyonda mı onun kararını ver demiş.
Adem Büyük'ün teması var mı? Hı hı.
Yani
Yoksa offside'larda zaten çağrılmıyor hakemler VAR'a.
zaten çağrılmıyor. Onun için çağrılmış. Ona göre e, VAR'daki hakem de maç yöneten hakemse bence çağırmasa doğru olurdu. Çünkü onun en azından aktif pasif olmadığını bilmesi gerekir. Offside olarak verirdi. Yani bu zaman kaybı oluyor. O zaman hakemler de VAR'a geliyor diye eleştiriliyor. Trabzonspor'un golüsünü de beğendim.
Afobe.
Afa Bey'i yani e, ya bir şey söyleyeyim. Futbol iyi oyuncularla oynanır. Futbol kaliteli oyuncularla oynanır. Bugün sezon başındaki Trabzonspor'a bakalım. Hem Ekuban hem de Nwakaeme etrafındaki kalitenin azaldıkları için çok fazla bir şey yapamadılar. Ama topu daha çok kullanabilecek, pas alışverişi yapabileceğiniz oyuncuları o takıma monte etmeye başladığınız zaman Nwakaeme de kalitesini ortaya koyar, Ekuban da koyar.
Bizim Abdülkadir'in de hem ömürün hem parmağın iki Abdülkadir'in de performansı yükseldi.
Trabzonspor'un tabii bir defa onu onu bir ama Abdülkadir Parmak başkaydı. İşte onun, bu büyük bir yetenek. Tamam. Ama devamlı olması lazım, istikrarlı olması lazım. E, çünkü Trabzonspor'un bu sene ona çok fazla ihtiyacı olacak orta sahada Abdülkadir Parmak'a. Onun için kendisine iyi bakacak, az sakatlanacak, riskli hareketlere girmeyecek. O zekasını, yeteneklerini sahaya yansıtacak. Abdülkadir Ömür'ü zaten tartışmıyor. Türkiye'nin en hızlı oyunculardan bir tanesi. Ama doğru alanda bence top ayağındayken rakibi geçmeye çalışmaktansa Kendisine boş alan atıp, boş alan yaratıp araya atacak toplara yapacağı hamleyle Trabzonspor çok çabuk rakip sahaya taşır. Dolayısıyla ben Trabzonspor'un iyi olduğunu düşünüyorum ama hala daha Trabzonspor ben bu zirveye oynarım imajını tam vermiş değil. Ha, seri galibiyetler kazanıp takım olgusunu yakalarlar transferler bittikten sonra değerlendirmemiz Trabzonspor için daha doğru olur. Malatya galibiyeti bence özgüven adına doğrudur. Ben bir de şöyle eleştireceğim e, Newton'u. Alanya'ya karşı kazanılan Türkiye Kupası finalinde ortaya koyduğu taktiksel zekasıyla parlamıştı. Ben o yönden ele almıştım.
Doğru.
Yorumlarımı da öyle yapmıştım. Ama daha bu parlayışı, zeka parıltılarını Trabzonspor'da görmedim. Belki de tam takıma hakim olamadığı için yansıtamıyor olabilir sistemini. İş bittikten sonra, e, yani bütün herkes yerli yerine oturduktan sonra Trabzonspor hem taktiksel anlamında hem takım bütünlüğü, takım uyumu anlamında değerlendirmek daha doğru olacak.
Çok güzel goller izletti bir kere Levent Tüzemen'in de altını çizdiği gibi Trabzonspor bize.
Evet, goller
Ee, rakip Yeni Malatyaspor'da e, oyunu çirkinleştirmedi, sertleştirmedi.
yok. Bir kere Adem var ya.
Keyifli bir mücadele.
Evet, Adem var bir kere ya.
Galatasaray'dan Malatya'ya geri döndü Adem.
Ya arkadaş, ya arkadaş, sevgili Cüneyt. Galatasaray, koca Galatasaray Adem'i nasıl alır ya?
Alternatif golcü olarak.
Bırak ya, bırak. on, dokuz, on kişi oynarım be. Alternatifini falan bırak. Allah aşkına yapmayın.
Ama ona kaldı çok maç, kaç maçı onunla oynadı ya.
Yapmayın. Ya bırakın. Fener, Galatasaray, Beşiktaş çok ucuzladı.
Ama pandemi
Gerçi işte o dönemde de
Yapmayın etmeyin ya.
döneminde de bayağı
Kapı
Galatasaray
ceza aldı.
antrenmana çıkamazlar ya.
on maçın dokuzunu kazanamadı ya.
Antrenmana çıkartmazlardı. Bak yemin ediyorum sana ya.
Yani ee,
Neyse. Tebrik ederim. Penaltıdan gol attı.
Gol de attı.
ya aslında şu golcülerde şey demek lazım abi. İşte atıyorum yani Falcao büyük golcü olduğu için ona örnek vereyim. Falcao iki golle yıldızlaştı. Böyle demek, böyle dememek lazım. Falcao bir gol, bir penaltı golüyle yıldızlaştı demek lazım. Penaltı vurgusu çok önemli. Yani bir penaltıdan at, golü atmamak ayıp yani. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum.
Abi atamadı Beşiktaş, elendi işte.
Gol
Evet.
<laughs> Yani öyle söz atmam ayıp diyorsam atamadı Beşiktaş.
goldür ama.
Önemli oyuncular atamadı. Yani şu Beşiktaş'ın kupa maçını izlediğimde Beşiktaş maçı uzatmaya götürür müydü?
E işte,
Allah aşkına ne pozisyonlar var Mensah'ın karşı karşıya. Atsa bugün gruplara kalacak, son maçı oynayacaktı Beşiktaş.
abi o maçın özeti şu: Beşiktaş üç tane gol, iki tane penaltı kaçırdı ve elendi yani.
Aynen.
Yani o zaman da elenirsin tabii.
Dönelim biz Trabzonspor'a.
Bir de döner Trabzon, ben bir, bir iki cümle söyleyeyim mi?
Buyurun. Tabii ki buyurun.
Şimdi bu Nwakaeme'nin sanki böyle coşkusunu yitirmiş gibi bir havası var. Ya yalnız kaldık işte falan filan.
Yok, yüz ifadesi öyle onun.
Ben bana öyle geldi.
Geçen sezon da öyleydi.
Oyunu da ben yani oyundan da öyle bir şey e, şey çıkardım, izlenim çıkardım. Sosa yok, Sörloth yok, efendime söyleyeyim Novak yok onun o bölgesinde. Onlar olmayınca ya yalnız başıma da bu iş olur mu falan gibi bir havası var. Ama gene de elbette e, yok olmayacak bir şey var, e, klası var. Bir de Abdülkadir Ömür'ün bu sene biraz daha öne çıkacağını düşünüyorum. Hı hı. Çünkü geçen sene hem sakatlığından hem de zaman zaman Sosa'nın, zaman zaman Sörloth'un çok fazla öne çıktığını gördük isimle. Yani Sörloth bayağı yıldızlaştı gitti işte. Baksana büyük transfer de yaptı. Abdülkadir Ömür o yeteneklerle biraz geride kaldı. Ama insanlar da bazen bak bu işi artık sen yapacaksın gibi yani güvenildiğini hissetme e, isteği vardır. Abdülkadir Ömür de bu sene o güven e, oluşacak ve Baker'ın da zaman içinde Trabzonspor'da iyi işler yapabileceğini görür gibi oldum. Ama bunlardan hep henüz endişeliyim. Hepsini Malatya maçına bakarak kararlaştırmayalım bütün güzellikleri. Çünkü Malatya'da yani e, yani geriye gitmek gibi e, bir şey var sanki. Yani çok bir cılız bir takımdı ya, açıkça söyleyelim. Yani
Yumuşak kaldı değil mi? Çok yumuşak kaldı.
çok yumuşak, çok
Sergen Hoca ve Erol Bulut dönemindeki kalitesini Malatyaspor kaybetmiş.
yani Trabzonspor'un başarılı görüntüsünde Malatyaspor'un cılızlığının da rolü vardı. Trabzonspor bunu unutmamalı. Ama Trabzon'da yeni transferlerini e, yerli yerine oturtabilirse Trabzonspor'da bir hamle yapar diye düşünüyorum. Yoksa bu sene lig son derbide gördüğümüz gibi Fenerbahçe Galatasaray arasında geçer. Hiç sözünü etmediğimiz şey var. Başakşehir var. Şu ana kadar fırsat var mı bilmiyorum. Başakşehir, geçen yerde yaptığım benzetmeyi gene e, söyleyeyim. Başakşehir e, şampiyonluk mutluluğu uykusuna yatmış.
<laughs> Güzel.
Hala kalkmıyor abi.
Bir
Harika.
Birisi uyandırsa iyi olur.
uyandırsa iyi olur ama. <laughs> Peki.
Harika. Önce Okan Hoca'yı uyandıracaklar tabii.
Evet.
Üç mağlubiyete rağmen hala uyanmadılar. Ne ağır uykuları var yani. <laughs>
Ama sezonun daha başındayız.
Şimdi bir Trabzon'u kendi sahasında
Tabii evet.
Bir cümleyle özetleyip
Malatya'yı üç bir yendi. Tebrik ederiz. Goller dediğin gibi bir kere çok güzeldi.
Hı hı.
Yalnız e, oh, vay nasıl geliyor biliyor musun? Bir maçın sonucuyla bundan sonra oynanacak başka maçın aynı ölçüde o kazanan tarafından oynanacağını hiç kimse sanmasın. Trabzon kimle oynuyor abi haftaya? Deplasmanda Antep'le.
İyi top yapan bir takım. Yaban, yabancıları da bayağı fena olmayan bir takım.
Delişmen bir takım bir de yani.
Ha, bir ta aynen
Haftanın en iyi maçlarından biri oldu.
Keyifli olur.
katılıyorum yüzde yüz. Ee, ama alınan yeni oyuncular, yapılan hamleler, e, tabii Charlotte'un kaybedilmesi çok büyük bir dezavantajdı. Ee, ama işte bir e, yani Trabzon hani Charlotte açık söyleyeyim şamarından sonra o çok kötü darbe abi. Adam gol kralı olmuş.
Şok, şok oldular yani.
Yani şöyle bir bu galibiyetle öf dedi, şöyle bir of dedi, kendine geldi. Ee, yani zirveye bu Antep maçı bence çok erken konuşuyoruz belki ama Trabzon için bir anahtar maç olacak.
Hı hı. Bakalım neler olacak.
Çıkış maçı.
Anahtar yani.
Nok- noktayı koyalım mı yavaş yavaş? Sinem Öktem de bizi bekliyor birazdan. Ana haberde sevgili Sinem Öktem sizlerle birlikte olacak.
Sinem, Sinem Ökten bizim basketçi değil mi?
Tabii. Basketbol da iyi biliyor değil mi?
<laughs> Tabii <laughs> basketçi.
Siz izliyorsunuz. Rebound programını da sunuyor. Bu sabah vardı. Siz yine izlediniz.
E, tabii ya basketçi ya. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz Cüneyt Bey. Teşekkür ederim.
Reklam Klasiği doksan A'da önümüzdeki hafta yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
Maskelerimizi takmayı unutmayalım.
Takı.
Takalım.